Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. agunzagun da neyse, agunzagun ile Yusuf Yusuf'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son burada kalmıştık. Evet, burada kalmıştık. Ee, ben burayı nasıl hallettim biliyor musunuz? Ee, şimdi hani arıyor şeyin bir yolunu arıyordum ya, biliyorsunuz. Ee, kendi elimizle save etme geyiğinin. Buldum. Oyunun e, oyunu sadece kaldırıp tekrar kurdum. Güncelleme yapmadım. Bisiklete nasıl ihtiyacın olmaz ya? Bisiklete her insanın ihtiyacı olur. Neyse. <laughs> Ee, dediğim gibi oyunu tekrar kurdum. Güncelleme kurmadım. Güncelleme çünkü o özelliği götürüyor, illaki e, şey aratmam, aramamızı istiyor. Hani tape recorder. O yüzden e, gerek yok. Yani aa, bu ne? Bu ne? Apple forty-five. Apple forty-five. Apple kırk beş. Güzel Türkçemizle dersek. Hatta elma kırk beş. Archived. Tamam. Archived. Archived. Archived ne? Archived. Ee, arşivimize ekledik onu da. Hadi gidelim. Ee, Apple kırk beş. Onu unutmayalım. Bu ne lan? Ne lan bu, her yerden kağıt çoğun? Ya bir de güya temizsiniz ya, Allah belanızı versin. X X ne? X Excelsior <laughs> Excalibur mı? Ne şimdi yazar? X, tamam. E Apple kırk beş Excelsior, bunlar ne işi? Excelsior yalnız. Hala inatla Excelsior diyorum ya. Excelsior ne ya? Şuralarda acaba bir şey var mı? Araba izin verir misin? Vermezsin tabii ki de. Hiç şaşırmadım. Ya kasma! Mal oyun. Kasıyor ya. Allah Allah. Bara geldik. Hocam oradan bana bir tane bira verebilir misin? Veremez misin? Ha, saatin ses lan, ben de dedim ne oluyor? Ödüm bokuma karıştı. Işık. Iy, iğrençsiniz. Pis sigaracılar siz. Lan kasma. Kasmak için bahanede lan oyun. Aa, bilgisayar, yaşasın bilgisayar. Hey. Bilgisayarception. Yuhu, yaşasın. Enter username, enter password. Tamam, bir dakika. Ben nasıl gireceğim ya? Önümde mikrofon var. Mikrofon var. Ya <laughs> agunzagun diyelim. Şifremiz ne olsun? Hmm.
Aa, Niyan, Niyan, Niyan olsun. Evet. Okey. Ya niye? Username'e ne girebiliriz? O şeyleri mi girsek lan acaba? Excelsior. Ha, bir yazamadım ya. Önümde mikrofon var, yazamıyorum. Şifre Apple kırk beş dedi değil mi diğeri? Şimdi siz evet evet deseniz de bir halta yaramayacağı için Apple kırk beş. Woo! Ne oluyor lan? Jill kırk beş kırk dokuz David. Tamam. Jill kırk beş kırk dokuz David. kırk beş kırk dokuz David. Unutmayalım bunları. Ee, ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, altta X varmış lan. O ses neydi? Lan! Sen kimsin? Yalnız ben kronometre açmayı yine unuttum. Ne mal bir herifim ya. Kimsen çık lan ortaya. Keserim ha, vallahi keserim bunu. Kurban bayramında kurban niyetine bal kabağı keserim. Götünüzü de kesebilirim. Yaklaşmayın. Vallahi keserim biliyorsunuz. Ben nereden gelmiştim? Buradan mı? Evet, buradan. Yalnız feneri açınca kasmaya başlıyor. Çok saçma. Aa, biz şimdi şey kırk beş kırk dokuzdu değil mi lan? Onu unutmayalım. Ay. kırk beş kırk dokuzdu umarım. Gidip dönüp baksak mı bir? Bence bakalım. Merdivenlerden koşarak çıkamıyor musun ya? Ne malsın? Merdivenlerden koşarak çıkamayan süper kahraman mı olur ya? Süper kahraman da değil de bu hani kahraman lan sonuçta. Ben bile hani çıkabiliyorum. kırk beş kırk dokuz tamam. Ya hep E S C'ye basıyorum, şuradaki X'e basacağım ama. Tamam, kırk beş kırk dokuz. Jill David kırk beş kırk dokuz. Unutmayın bunları. Hadi koşalım artık. Jill kırk beş kırk dokuz. Bunları hep söyleyeceğim bütün video boyunca. kırk beş kırk dokuz. Evet Jill, evet. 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 Hayır. Hayır, sakın bir şey çıkmasın. Vallahi keserim, acımam. Biliyorsunuz. Acımam. Sokarım götünüze. Çükünüzü keserim bununla. Tamam tamam, kasma. Lanet olasıca yeni bilgisayar bir alayım. Göreceksin sen. Full ayarlarda oynayacağım amına kodumun oyununu. Amına kodumun oyununu. Amına kodumun oyununu. Bakar mısın şu kasmaya? üç F P S ya, üç üç. Saniyede üç F P S ne hayvan?
Buradan Allah'ım ya. Saniyede üç F P S ne beyler ya? Ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Hadi yüklen. Hadi. Bırak ya. Aa, yüklendi. <laughs> Hadi gidelim o zaman. Padlock burada mıydı? Help me. Tamam, yardım edelim. İstediğin yardım olsun. kırk beş kırk dokuz değil mi lan? Ay kırk. Ay tutturamadım. Ay ay aman tutturamadım. <laughs> kırk beş. Ay. kırk. Da bir kere bastım. Neyse tamam, benim işimi görür. Bizim işimizi gördü mü gördü. Girelim o zaman. Yavaş. Işıklar. Evet. You can put up to three items in your quick slots. If you press one, you will equip the weapon quick slots. This is faster than equipping through inventory and can save your life. Allah Allah. Hayatımızı kurtarabilecek e, öneriler veriliyor. Yavaş yavaş. Abi ben niye üç tane şey koymak isteyeyim ki? İstesem de üç tane şey koyamam ki şu an. Çünkü üç tane şeyim yok. Neyse gidelim. Aa, ışık sağ ol. Işık doğru düzgün yan. Işıkcım, sevgili ışığım. Doğru düzgün yanar mısın? Ya yanma tamam, lanet olsun, benim kendi ışığım var. Senin ışığına almadım lanet olasıca. Bütçemiz yetmiyor yine kapıya. Olsun, canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Umarım bir şey çıkmaz. Çünkü sevmiyorum. Yani ben sev... Şşş. Çünkü ben sevmiyorum hani. Ney?
What the?
Ne kapı açılmıyor, ne vattası. Ney? Mesaj, ee, mesaj look to the right. To the right, to the right. Ha, ama o yok. To the left'ti. Ve Beyoncé'tu. Benimle alakam yok. Aa, kapı açık. Birileri bizim buradan kaçmamızı istiyor. Ya da ölmemizi. Büyük ihtimal ölmemizi istiyorlar. O yüzden gidelim. Ölmek istiyorum ben de zaten. Işık lazım. Look to the right. Tamam, geçtik onları. Ve işte beyler, aslında oyunu burada kaydetmemiz gerekiyor. You can save your game at any location. He, any location. Yalanını siktiğim.
What's going on? Looks like I should be able to record my thoughts and hede hödö. Kaydedelim o zaman. Save in progress. Verdiğine göre hani kaydedelim böyle bir hak ama ben neyi kullanıyorum? Save agunzagun. Hop. Gördüğünüz üzere loot dediğimde yükleniyor. Yaşasın, yaşasın, yaşasın böyle daha iyi. Press mouse to um, perform melee attack with, with your weapon. Hani? This will cause a small amount of the... Ya canavar mı var ya bu oyunda? Sokarım bunlar kafalarına ya. Gelmesin ya yine. Hay senin cutscene'ine ben. Ne oluyor lan? Ya ne olur canavar bana gelmesin ya. Hayır istemiyorum. Hayır hayır. Hayır, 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 hayır. Ne? Pislik, ne bakıyorsun bana? Pis sapık. Üf, iğrençsiniz ya her taraf. What's going on? Ben de onu düşünüyorum. How the fuck did I even get here? Bence de. Al. Woo! Çekiç. Bizim aldık, o mu aldı? Ha, o almış. Siktir git lan. Siktir git, siktir git, siktir git hadi ya. Siktir, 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 siktir. Siktir, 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 siktir. Woo! Öldürdük. Woo! Bana eskimde değil, öldürdüm. He, polisi arar. Nah ararsın. Özür dilerim, size yaptım. Nah ararsın. Nah ararsın polisi. Polis cevap vermez ki. Sen polisten medet mi? Sen polisten medet mi umuyorsun? He he he, zaten götümüz sıkıştığında, ne zaman böyle götümüz sıkışsa adam nereye gitti? Ya ve ilk kan. Böyle kan, oradaki kanı alın şöyle sürün. Şu an yok yana <laughs> şuraya lan, bura ne amına koyayım, şuraya sürün. <laughs> Ay neyse. Bu neresinden ışık çıkarıyor? Vay kodum. Neyse gidelim. Hadi bakalım. Ney? Press E to climb ladders and Sinerji. Aramızda bir sinerji olur. <laughs> Uyuşturucu aldık lan sanırım. Morfin. Allah Allah. Bir dakika ya, okuyordum. But too much can be dangerous. Ya bırak, canımız gitmedi zaten orada. Woohoo, yaşasın. Neyse inelim aşağı. E'ye mi basıyorduk? Neyse. Şu ikisine. Heh, evet böyle daha iyi. Yalnız merdiven bir sike yaramadın, Allah belanı versin seni.
Ne yapıyor lan o? Şşş, duvarla sevişme! Duvarla sevişme! Duvarla sevişme! Duvarla sevişme! Telefonla sana öldüremeyeceğim için bıçakla ölsen. Niye ölmüyorsun? Ha. Niye bağırdım? Ama ölsün hani. Öldün değil mi? Sonra kalkma da amına koydum. Aha yine. Gel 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 bebeğim gel. Bir tanesini alayım. Ya <laughs> bıçağı ver. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Aa! Aa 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 aa. Ayıp ediyorsun, ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun. Çok ayıp ediyorsun. Yapma bir daha bunları. Yapma bir daha böyle şeyler. Pislik. Sana yakışmayan hareketler bunlar. Neredesin? Aha tamam. <laughs> Tamam merdiven E ile E, E'ye basıyoruz merdivenden çıkmak için. Ay yine bir tape şeysi. Ay. Şey işte kayıt yeri. Kaydedelim. Bakar mısın o kadar bir bölüm boyunca save yeri çıkmadı. Şimdi iki tane dip dibe save çıktı. Allah belasını versin böyle oyunun. Bırak ya, bırak ya. Bırak ya. Biz de hala oynuyoruz ha. O ne lan? Ha fanmış lan. Pervaneymiş, ben de dedim ne oluyor? O ne? Double tap directional keys to or alt dodge alt. Ha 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 çözdüm tamam. Gerek var mı ki ama böyle şey. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen niye ölmüyorsun? Öl ya! Allah Allah. Oha, kırmızı versiyonu geldi. Hayır gelme gelme gelme. Şaka yaptım, geldi derken şaka yaptım. Yapma gelme, hayır istemiyorum. Kaç dakika oldu yalnız video, herhangi bir fikrim yok. Bir yerden sonra durdurmam gerekecek hani artık. Metrolar, metrolar diyorum ya. Ne metrosu? Buranın metroya benzer bir hali mi var? Şeylerde geziyoruz anasını satayım. Lağımlarda iğrenç iğrenç. Aa! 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 Falan. Gülerken bir anda ağlamaya dönüşüyor. <laughs> Neyse tamam, daha fazla saçmalamayalım. Hadi gidelim. Bu ne? Bu ne?
Ha, orayı açtık. Doğru. Evet. Gayet mantıklı. Gidelim. Şurayı açtık. Woo! Evet, gidelim. Şurayı da açalım. Ve kaydedelim artık. Yeter. Yeter. Burada kaydedelim oyunumuzu. Yeter. Buraya kadar geldik. Yeter. Fan şeyimizi de kapatalım. Şarjı bitmesin. Save. agunzagun diyelim. Kaydetti diye ümit ediyorum. Ya dur, hayır. Loot. agunzagun diyelim. Kontrol edelim bir. Emin olalım. Sonra videoyu bitirelim. Tamam mı? Oldu mu? Becerdik! Woo! Yalnız umarım o ter şeyler görünmüyordur. <laughs> Koltuk altındaki terler görünmüyordur. Çok feci sıcak Adana gece olmasına rağmen bile. Her neyse arkadaşlar, ee, bu, bu videoda aslında agunzagun Gaming tişörtüyle çıkmayı planlıyordum ancak Tiş o sağ olsun, e, adamlar neredeyse üç gündür e, tişörtümü üretiyorlar. Artık ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Yeniden bir tişört mü şey diyorlar, hani pamuğunu falan toplayıp bilmiyorum artık ne yapıyorlarsa. Yani benim asıl planım hani bugün e, agunzagun tişörtünü sizlere göstermekti ama olmadı. Sonraki haftaya umarım ya da e, yani sonraki haftaya ya da eğer erken gelirse belki şey yapabilirim. Vlog çekip gösterebilirim. Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki... Lan elimi ayağımı sikeyim ya. <laughs> Kulaklığı çıkarıyorum. Bir sonraki agunzagun ile Yusuf Yusuf'a kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın ki bir sonraki hafta e, Penumbra var. Biliyorsunuz bir Penumbra, bir e, Cry of Fear, öyle gidiyoruz. Bir sonraki agunzagun ile Yusuf Yusuf'a kadar ya da bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.